Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fer. Bugün e, Paper Plase oyunumuzun ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hani demiştim ben başka serilere başlayacağım diye. O da Paper Plase olacak. Hadi başlayacağım. Ben bayağı bir oynadığım vardı da bu ilk seride sekizinci günde oğlum ölmüştü. E, bunu oynamıştım. Şimdi yeniden başlayalım. Pampa bu ne? Pampa bir dakika. Ay hepsini sil. Nasıl sileceğiz? Yes, sil. O hepsini sil Pampa, dur. Sil. Sil abi. Ya ben bunu sıra sıra mı sileceğim? Bir dakika. Vay amık. Dur. Burada yeni oyun başlat falan yok mu lan? Allah Allah. Neyse bunları hemen ben hızlıca bir sileyim abi. Ha yeni varmış ama pardon. Ee, neyse şimdi. Tebrikler sağ ol Pampa. Bir dakika. Ha. Ha. Vay amık. Sonra. Ha, başka. Tamam. Tamam. Abi ben bunu hep Artzuka diye okuyorum. Bunun adı neymiş? Artustus. Okuyamıyorum beyler. Yapacak bir şey yok. Artustus kam Art neyse amık. Ee, şimdi ilk gün Kasım yirmi üç bin dokuz yüz seksen iki. Ben bu oyunu önce oynadım. Baya güzel oyun. Pampa tamam, sonra konuşuruz. Tamam. Şimdi o reis geldi. Pampa. İlk günde sadece şu ismi okuyamadığım şeyleri geçirecektik. Sen geçebilirsin yani. Al Pampa. Tamam hadi. Hadi amık. Ee, bugün sadece o ismi okuyamadım işte şeyle alakalı onları geçirecektik. Heh, sen de reis çıktın. Ee, sen geçemezsin Pampa. Hadi görüşürüz. Arz, Ars, tut, tuz, abi okuyamıyorum ya. Onu okunuş arkadaşlar yorumda yazarsanız sevinirim. Hani bir de bu seriye dönem verirseniz sevinirim. Ee, çünkü yani sadece Minecraft izleyen arkadaşlarımız var. Yani kötü bir şey abi ya. Sadece bir oyuna bağlı kalmayın. Aa, reis geldi. Pampa sen geçebilirsin. Zaten ilk gün çok basit yani. Sadece o a, Artus Tuska mı ne bu işte. Her ne boksa sadece onları geçiriyoruz. Onun dışında olanları geçirmiyoruz. Sonra işler sıçmaya başlıyor. Ee, bana ne yapmak siktir git. Sıradaki gelsin. Abi ilk günde çok para kazanmamız lazım. Çünkü öbür günler hani baya baya zorlaşıyor. Ee, sen geçemezsin. Hadi görüşürüz. Bakalım şimdi nasıl bir tip gelecek. Bu tipleri çok seviyorum abi ya. Çok reis tipler geliyor. Sen geçemezsin. Hadi görüşürüz.
Bakalım şimdi nasıl bir şey. O reis ya. Tamam sen geç abi ya. Sen reissin yani, al. Bakalım. Bu nasıl bir tip çıkacak. Aha teyze. Tamam teyze sen de geç abi. Al bakayım. Ha siktir git. İşte abi ya ilk günden siz de bu oyunu oynarsınız eğer ilk güne baya bir şey yapın abi. Ee, baya şey şey yapın. Yani hızlıca yapın. Çünkü ilk gün ya bildiğiniz para bas kasma günü abi. Sıradaki gelsin abi. Bu arada e, sadece bugünü geçtikten sonra videoyu bitirmeyeceğim. Bu bayağı kısa sürecek çünkü. E, hacı sen geçemezsin. Hacı diyeceğim mi yaşlı lan. Tamam ya en fazla iki üç kişi sonra bugün biter. Aa, sen de geçemezsin. Hadi görüşürüz. Sıradaki gelsin abi. Bakalım nasıl tip gelecek. Ve bir tane ablamız. Sen geçebilirsin abla. Al bakayım hadi siktir git. Yani ilk gün bayağı bir sıkıcı olacak arkadaşlar. Ona dolayı da kusura bakmayın. Ee, bu arada işte bu işi yapıyoruz. Ondan sonra buradaki kazandığımız paralarla falan ailemizi geçirmeye çalışıyoruz. Ve ilk gün bitti. İnşallah iyi para almışızdır. Şimdi ee, e, şimdi elli arttı. Pampa zaten hepsi işaretli. Tamamdır. Uykuya alalım. Yatalım. Şimdi evet. Geç. Tamam. Şimdi ikinci gün abi. Ee, bugün birazcık daha değişiyor. Şimdi neler varmış? Bugün itibaren geçer pasaport bula tamam. Ee, tamamdır. Artık bir uyuşmazlık bulabiliriz bu sayesinde. Artık yabancılar da girebilecek. Sen papa. Şimdi sen e, Kore çalısı değil mi? Bir dakika. Ee, bu değil ama bu değil pardon. Ha pardon tamam. Şimdi bir dakika. Ee, ya sen yabancısın ve neydi ama bir şey daha vardı da neyse. Tamam uyuşuyoruz. Tipler reis zaten. Ee, Koleçya Vedor. Bakalım hemen. Bölge haritası. Koleçya Vedor var. Tamam. Lan ne oluyor bak. Heh. Hadi geç papa. Abi olur sorun çıkartmasın. Heh o. Aha. Şimdi e, şuna hemen bir bakalım. Papa yalnız olmamış bu. Ne yapacağız? Ee, vallahi beni siklemez. Hadi görüşürüz. Sıradaki gelsin abi. Bakalım şimdi nasıl bir şey gelecek. Oo bu da reis. Oo abi. Aynı neredeyse aynı ama bu tip ne lan? Ameliyat geçirdi. Vay bak. Ay pardon lan. Vallahi papa ameliyatla böyle olamazsın.
O nedir abi böyle adam yani evrim geçirmiş. Aha maymun adam. Çabuk mu? Kes lan. Ee, dur şimdi sen nerede yaşıyorsun Pampa? Sen neyse tamam ya sen geç. Adamsın sen reis. Al. Sıradaki gelsin abi. Ee, C S G O videoları falan da gelecek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi Pampa sen ee, Obristan Lorndas diye bir yerdesin sen. Obristan ne amık? Ee, tamam sen iyisin Pampa, geç hadi. Lan. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar bu senin devamı gelmesi istiyorsanız video, videoya like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarınız da çok önemli. Aha. Sen bir yakışıklı mı? Sikkin vay bak. Heh, anladım. Sen, sen iyi bir şey değilsin de neyse. Ama iyi bir şey olmasa da geçmek zorundasın. Bilgilerin doğru. Hadi siktir git. Ha Pampa hadi hadi. Evet bak işte bunlardan falan rahatsız olursanız kaldırırım ben bunları. Ee, şimdi reis tip yakıyor ama sen kadın mısın? Ha? Ha, ananın ne oldu lan? Ha bak terörist girdi herhalde. Aha. Ne oluyor amık? Abi bir vuramadım be. Ne salaksın. Ha mal işte. Adam burada, bizimki daha bakıyor. Al işte. Tamam ya, üçüncü gün de yapalım. Daha kısa sürdü. Ha adamsın tamam. otuz T L arttı. Ha yok pampa yiyecek aynen. Önemli. Şimdi eş, oğul, kaynana, amca. Tamam bütün sülale bizde zaten. Uyku abi. Üçüncü güne geçelim. Ee, üçüncü günde yapalım. Ondan sonra videoyu bitiririm arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ee, şimdi üçüncü gün reis gündür. Ee, yurttaş olmayan bir dakika. Ee, tamam giriş bileti olmayanları almıyoruz artık. Tamamdır abi. Artık giriş bileti de olacak. Sağ pampa. Sen yalnız şimdi giriş bileti yok. Yok. Uyuşuyor mu? Ha varmış pardon. Şimdi reis şunlar uyuşuyor mu? Helalsin. Tip de uyuşuyor her şey. Şimdi sen nerede yaşıyorsun? Dur. Yani bakalım. Bölge haritası e, Bosna. Tamam sen geçebilirsin. Sende bir problem yok. Ay görüşürüz. Aa olur bir problem çıkartma ya. Şurada bir şey çıkıyor böyle. Tamam adam sorunsuz. Şimdi bacım yalnız sende şu yok. Ee, bir dakika.
Hani bu sende yok. Ne yapacağız? Sığır diye vermiyor. Abi şu gözlere bak Allah aşkına. Ee, tabii ya sende problem yok, geçebilirsin. Hadi siktir git. Şimdi sıradaki gelsin abi. Bakalım sıradaki nasıl bir şey. Ve boh çıktı. Merhaba. Sen, ha, sen de şey çıktın değil mi? Allah belanızı versin. Şimdi e, sen şey uyuyor. Sen impor hayyan. Vay bak. Dur, bölge haritası impor hayyan. Tamam, sen geçebilirsin pampa, bir dakika. Oğlum bu ne, gelen geçen şundan veriyor. Tüm fantezileriniz için. Vay bak. Ee, dediğim gibi yani bunda küçük arkadaşlarımız rahatsız olursak şey yaparım, kaldırırım bunu. Uf abi ya reis. Tip ben gene... Aa, sen kadın mısın şimdi? Ha? Sen kadınsın. Vay amık, ne diyeyim yani. Allah seni geçiremem. K B yani. Sen kadın değilsin. Hatta şöyle za. Hadi yürü git. Lan. Yok abi yani erkek o. O bildiğin erkek, öyle kadın mı olur amık? Aha. Çok sert bakıyor amık. Kesin sen yaptın değil mi lan? Dur. Tamam, buna bakmamıza gerek yok zaten. Ee, sen neredeymişsin şimdi? Lan. Nerede yazıyordu bak? Ha, Koleçya. Koleçya Vedor. Koleçya. Tamam ya sen geçebilirsin, sorun yok. Şöyle hop. Hadi siktir git. Kendine iyi bak. Abi o soru çıkartma ya. Tamam çıkartmadı, güzel. Oo teyze ya. Şimdi sen şunlar uyuşmuyor yalnız. Ne yapacağız? Öyle mi? E tabii ki diyorum al. Vallahi pampa kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Tamam sıradaki gelsin. Bakalım bu sefer erkek gelecek büyük ihtimalle. Aynen. Yok kız lan bu. Aynen. Ya sen şimdi bununla benziyor musun? Ya benzetemedim ben. Oradaki sensin. Vallahi inanmıyorum direkt, kusura bakma yani. Hadi görüşürüz. Sıradaki gelsin abi. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Oo reis ya, dede geldi. Vay bak. Papa yalnız ben seni yollamak istiyorum. Sende bir bok yok. Dur.
Hadi. Oğlum troll bu ya. Bu ne de troll amık. Hadi gelirsin, siktir git. Tam bir troll abi bu adam. Aha. Yalnız sen her şeymişsin, tamam. Ee, sen her şeye uyuyor. Geç. Sıradaki gelsin abi. İyi ya, hiç ceza yemedik abi, güzel. Gerçi daha üçüncü gün ya, kolay zaten de. Şimdi sen ee, bunlar uyuşuyor. Şu tip uyuşuyor da ben bir bakayım da. Şimdi sen yaşadığın yere bakacağız. Koleçya Yurko City. Bölge haritası Koleçya Yurko. Tamam geç, sen de geç abi. Hadi görüşürüz. Sıradaki gelsin abi. Bakalım bu nasıl bir şey. Bu gözleri yok lan. Papa yazsa da şey yok. Yabancıların girmesi için. Ne yapacağız? Üzerinde yok. Vallahi sen zaten gözleri yok abi. Hadi görüşürüz. Bakalım şimdi nasıl bir tip çıkacak ve reis çıktı. Herkes de reis amık. Şimdi e, Obris'ten sakal mı? Sakal. Sakal diyeceğim ben. Oraya sakal diyeceğiz. Tamam, sakal var abi. Sen her şeyin uyuşuyor. Kurt adam gibi tip var zaten. Hadi görüşürüz. Lan alsana. Şunu alsana ya. Sıradak gelse. Üçüncü gün bayağı uzun sürdü lan. Aha. Bu tip ne amık. Abi. Papa ben seni geçirmek istemiyorum ya. Ne bileyim. Tipin hoşuma gitmedi. Adam her şey uyuşuyordu da. Ne bileyim, geçiresi gelmedi. Sarı... Aha siktir. Neyse. Ee, şimdi. İlk cezamızı yedik de para ödemedik. Daha ilk olduğu için. Sen nerede yaşıyormuşsun? Birleşik Federasyon. Ee, Great Charger. Tamam sen geç abi. Tamam ilk üçüncü günde bitti. Dur şunu da al, siktir git hadi. Tamamdır abi. Üçüncü günde bitti. Mayamık. Tamam güzel. Lan! Yemin et abi. Hay amık ya. Neyse ceza yemedik. Tamam güzel. Ee, öyle yani arkadaşlar. Bugün de sonuna geldik. Üçüncü günde bitirdiğimize göre videoyu bitirebilirim. Yani bitirebilirim dedim. Yeter ama yani üç gün yeter. Ee, bir dahaki Paper Plase videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.